Daha hızlı yapabiliriz.
Daha hızlı yapabiliriz bence. Arem zam zam guli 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 ram zam zam arem zam zam arem zam zam. Hadi oğlum sen de.
Spider-Man, Spider-Man, dun, dun, dun.
Aram guli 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 zam zam zam.
Hadi hızlanalım.
Hadi yap. Guli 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 guli.
Spider-Man,
Aram guli.
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man,
<laughs>
Bence daha hızlı yapabiliriz.
Hadi bakalım yapabilir misiniz? Hadi arem zam zam. Hadi hızlı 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 hızlı. Hadi göreyim, hadi göreyim.
Spider-Man, Spider-Man,
Bana bakın bakalım. Aşklarım bana bak.
Daha hızlı, daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı hadi. Hadi göreyim sizi, hadi göreyim sizi.
Spider-Man, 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 Spider-Man,
Son sürat.
Bir bana dönün ya. Sizin güzel yüzünüzü görmek istiyorum.
Spider-Man, Spider-Man,
Aras, Ayaz, Poyraz.
Hadi İsmail ben de bana önce yapayım mı bunu?
Aa, hayır oğlum, koltuğa oturtmayın.
Hı.
Ayaz bak.
Tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, görünmez. Saçlarım bakım ister.
Hadi.
Hele dişler, hele dişler.
Hadi bunu yapacağım.
Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar.
Çok koşup
Da terleme, soğuk sular. Hadi legolarınızdan birer tane örümcek adam yapın bakalım, göreyim.
koşup da doktoru bulursun.
Tamam.
Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma.
Ben öğretmenim yapıyor.
Tombik, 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 tombik.
Bak ben öğretmen yaptım.
Ama artık yok.
Şimdi
Tabii çocuk yok mu?
evet, artık Yasemin öğretmeniniz var o. Hadi bakalım.
Bak, bak bana.
Aras, hadi sen de aç bakalım, yeter. Hadi hadi, nefessiz kaldınız, yeter ya.
Spider-Man.
Hadi oğlum yeter bu kadar. Aras sen de aç kendikini aşkım.
Açtım.
Aç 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 aç.
Soğuk sulardan geçmek,
<laughs> Biraz daha aç, biraz daha aç.
Birazcık dinler mi?
koşup da doktoru bulursun.
Oh, hadi.
Doktor gelir onlara, iğneyle yapar doktorlar.
Evet bak ben açtım.
İğrenç.
Ay ay
Hadi, hadi.
Ya büyük şarkı tam iki.
Aras, bakayım hele robotunu bana göstersene oğlum. Nasıl bir robot yapmışsın bir göster.
Ben robot yapmışım.
Bakayım hele göster.
Ben bunu olursa yapmışım.
Bakayım hele göster anne. Ben bakmadım.
Bak bunu.
Ay, elini al bakalım.
Bir gün beş küçük ördek
Elime aldım.
Bakayım.
saklanmışlar gözetek.
Şimdi saçları da unuttum.
Oo, bravo oğluma. Çok güzel yapmışsın.
Dört ördek geri gelmiş.
Ayaz da yapmış mı? Bakayım Ayaz'ınkine de.
Bir gün dört küçük ördek saklanmışlar gözetek.
Anne bak çok ayıptır.
Anne ördek vak vak demiş.
Onun saçları yukarıda.
Ördek geri gelmiş.
Bye.
Hani bakayım.
Bak hani.
Bir gün üç küçük ördek
Oo, bravo Ayaz'a da.
Bye.
gözetek.
Aferin Ayaz'ıma da.
Ben Spiderman yaptım.
Ben robot yaptım sana.
Spider-Man mi?
Spiderman arıyorum.
Bak elim gege oldu.
Bir gün iki küçük ördek saklanmışlar
Bak.
Poyraz ne yapıyor?
gözetek. Anne ördek
Bak elim gege oldu.
Poyraz'ım elini çıkar ağzından bakayım.
Tamam mı? Bak elim gege oldu.
Poyraz.
Tamam.
Çıkar elini ağzından.
Bir gün bir küçük ördek
O ne, kurbağa mı oldun?
Da gege oluyor.
anne ördek
Kurbağa mısın sen?
Hatta bizim sesimiz geliyor.
<laughs> Ama çok tatlı bir kurbağa.
Güleş koş. Hatta bizim sesimiz geliyordu.
Yerim ben.
Güleş koş. Hatta bizim sesimiz geliyor. Hatta bizim sesimiz geliyordu.
Bak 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 bak. Küçük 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 küçük. Çok mu tatlısın sen? Bal mısın sen? Baldır bal bal bal.
Buldum.
Küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Burada bizim sesimiz geliyordu.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Kuş kuş.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Benim küçük kurbağam, o benim küçük kurbağamdır ya. Maşallah sana. Küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Hatta bizim sesimiz geliyor.
Popuşunu yiyeceğim. Bugün onun popuşunu yiyeceğim o. Küçük kurbağadır küçük kurbağa.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Bu da.